Merhaba arkadaşlar, Mert'le Minecraft Survival oynuyoruz'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Mert var. Samet'le böyle bir seri çekmiştik. Bir de Mert'le çekeceğiz.
Aslında benle çekmişti de bilgisayarına format geldiği için atamadı.
Aynen. Onun için tekrar Mert'le çekeceğiz. Evet Mert'le de başlayalım yine.
Tamam abi, başlayalım.
Ben yine geçmiştim.
Şimdi ilk ağaç kesmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra başka şeyler de yapacağız.
Lan.
Oo, Creeper'ım patladı. Her neyse.
Aynen.
Zaten. Şimdi arkadaşlar ben buraya seed de güzel.
Aynen ha.
Harita da güzel. Bence güzel harita geldi. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım?
Lan ben ne yapıyorum?
Abi bu odun kesme işi de çok sessiz oluyor böyle. Video böyle battı gibi geliyor insana.
Aynen.
Arkadaşlar benim videolarım biraz zor gelebilir. Çünkü Batu Movie Maker'dan atıyor. Ben normal atmakta zorlanıyorum. Ben de Movie Maker'ı yüklemeye çalışıyorum ama yüklenmiyor. Linkini atarsanız aşağı yüklemek
Yüklemeye çalışır.
istiyorum. Yani onun için de video çekerim. Nasıl, ne yaptım falan ettiğimi size gösteririm. Sadece Minecraft çalışmıyor. Batu sen de söylesen.
Aynen. Benim videomun altına atarsanız linki.
Aynen. Onunkine de atın, benimkine de atın da. Benimki biraz uzun süre sonra geleceği için Batuhan'ınkine atın. Batu bana söyler zaten.
Tamam.
Ama şeyler çalışıyor. Başka videolar çalışıyor. Batu da at.
Sadece Minecraft çalışmıyor değil mi?
Aynen Minecraft çalışmıyor. Ama başka bir şey de çekmedim yani. Fraps'ten attıklarım çalışmıyor. Başka bir şey de deneyeyim.
Ve Fraps'i orijinal.
Aynen. Fraps'i bir de parayla aldım. Aha inek buldum bir dakika. İnek. Yiyecek daha önemli. Şimdi kendime bir kılıç yapayım da inek alırım. O manyak inek.
Hani ağaçı ben toplayayım, sen inekleri falan al. Yün 6 tane.
Tamam abi. Abi keşke böyle makine olsa, ineklerin etlerini falan sökse. Ne güzel olur. Böyle.
Mert bak şimdi Rust diye bir oyun var. Minecraft'ın full gelişmiş versiyonunu düşün böyle. Full gerçekçi şey görüntüleri, grafikleri.
Çok güzeldir o.
Evet, Steam'de 19 USD.
Ne?
Steam'de 19 USD.
Bir şey daha soracağım bir dakika. Nasıl yüklüyoruz?
Bak Steam indir. Anlatırım ben sana ya.
Ha, Steam'de var mı?
Ha, Steam'de var.
Tamam o zaman güzelmiş. Yükleriz. Onu da çekeriz.
Aynen.
O, nasıl bir şey?
Ama benim PayPal'da para yok. Minecraft'ın full gerçekçi grafiklerini düşün, çok daha güzel. Elinde taşla başlıyorsun.
Peki PayPal'ı sen nereden aldın abi?
Kanka anne kartı. Ay baba kartı işte.
Baban mı verdi?
Aha.
Ya ben PayPal diye bankam var la. Ben onu bilmiyorum.
PayPal bir kart.
İşte kart da hangi bankanın kartı?
54 odun.
Ya abi 2 3 stack falan lazım. Evi kim yapacak? Ben yapmam.
Tamam ben yaparım, sorun değil.
Ben yapamıyorum ev. Yani benim yaptıklarım ev Burak Minecraft'ı biliyorsunuzdur. Ben onun bir tane Survival Games çekmişti. O evini yapıyorum. Ama çok güzel oluyor.
İlk videosu mu? İlk survival'ı mı?
Evet.
Ha, ben de onu yapıyorum aslında. Benim de bu build'im çok iyi değil.
O,
Neyse Adem Mert diye biri katılacak.
benim bu
O gelene kadar normal küçük bir kulübe yaparız. Ondan sonra bir modern mimariye geçeriz.
aynen kulübeyi ben yapabilirim.
<laughs>
Ben kulübeyi çok iyi yaparım.
3 tane 64'lük şey var tahta.
Tamam ben daha koyun avlayayım mı? Koyun inek falan.
Ne kadar var?
25 tane 11 tane deri var. 25 tane de et var.
Yün.
Ya yün yok ya abi.
Yün yok mu? O zaman yün ikimiz de koyun bulmaya gidelim.
Abi sen odun kes ya. Ben ha?
Hayır yine mi? Tamam. Biraz daha mı keseyim?
Sen kes abi, en az 2 stack falan olsun. Hatta 3 stack olsun. Lazım olacak abi.
Tamam.
Benim arkadaşım gelmiş bana ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Bak şimdi. Her şeyi yapmış yapmış yapmış. Bana diyor ki ben şu kadar şu kadar stack odun kestim. Bir arkadaşlar kusura bakmayın, beni bir Skype'ten arayacak biri. O yüzden böyle kapatacağım durmadan da durmadan kapatacağım. O yüzden şey
Hayda beni kadar rahatsız etmeyin de değil. İnşallah gitmez.
aynen benimki rahatsız da değil. O yüzden şey önüme bir anda çıkarsa veya beni atarsa keseriz, öyle yaparız. Keseriz, birleştiririz falan.
Aynen.
Onu da Batu yapacak zaten, ben yapamam. Çünkü bende Movie Maker yok. Yine söylüyorum. Atarsanız çok güzel olacak.
Ya şöyle yapayım. Sen bana videonu at. Ben direkt oradan Movie Maker'dan senin kanala yükleyeyim.
Ya ben de onu dedim de uzun sürer diye.
Yok ya, niye uzun sürecek? Süreceği en fazla bir gün.
Yapar mısın?
Yaparım tabii ki de.
Tamam. O zaman çok güzel olur. Ben bu Maker'ı satın alana veya yükleyene kadar atarsın. Ondan sonra biz bunun bir iyiliğini düşünürüz.
Hı.
Ah. Abi ben sana video atmayayım. Sen çektiğin aynı videoyu bana at işte ya. Veya ben sana atarım ya.
Tamam.
Abi bayağı et oldu da yün yok ya. Zaten kılıcım da kırıldı. Balta var. Yemeğin az mı? TP'len vereyim.
Evet.
TP'len de vereyim.
Çok da az değil ya. İdare ederim yani.
Eder misin? Tamam. 54 tane yemek var yani.
5K şey var.
Ne?
Tahta.
Kaç?
5K.
5K baltam var.
Ha, balta diyorum ya. Tahta tahta.
Ha. Ben de 5K balta ne?
Mert yanındayım şu an. Koyun buldun mu?
Yemek? Yemek ister misin?
Ha, bir tane ver ya, bir tane. Bir tane <laughs> yedik, hepsini verdim ben.
Allah! <laughs> Manyak oldu.
Abi şunu al, bana sadece elma bile yeter.
Al işte ya, ye. En sonunda ihtiyacın olacak. Abi bir de time set falan yapmayacağız değil mi?
Aynen abi.
Of kötü oldu ya.
Direkt evi yapalım.
Aa, sen biraz da odun topla da bir düzlük alan mı bulsak?
Abi bir de odun toplamaya gerek yok. O kadar şey 5K odun var.
Aa, tamam o zaman yeter. Ya yetmez. Iy, ben burayı hiç sevmem ya.
Bana TP'len, bana TP'len nereye yapacağımızı buldum zaten.
Tamam sen oraya yapmaya başla.
Abi.
Bana sürpriz olsun, ben domuz buldum. Domuz avlayacağım. O koyunu da buldum.
Burada da domuz var.
Tamam koyun buldum. Tamam. Sen orada kal. İyi oldu bu biyoma geldim. Biyom şey biyom kötü ama içinde koyun domuz koyun.
Ev şimdilik küçük olsun, ondan sonra genişletiriz.
Tamam. 3 tane 4 tane yünümüz oldu ha. Biraz daha arıyorum. Bulursam
Güzel.
Oh be, yarın okullar tatil, çok güzel. Çok güzel oldu abi ya yarın okulların tatil olması.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada şimdi sponsorluk falan olmasın da Acecraft diye bir oyun var. Ben çok seviyorum. Gelebilirsiniz. Ya bence çok güzel de Batuhan çok sevmiyor. Onda
Yok yine yani güzel ya ama işte tam böyle güçlü seviye şey olmayınca kötü geliyor.
ya böyle kendi klanınızı falan yapıyorsunuz. Güzel de Batu şu anda anda
Craft ne bir server.
ha, Batu kendini güçlendiremediği için biraz şey.
Evet ama yine de çok güzel.
Seni buldum. Küçücük kulübe yapmışsın la, o ne?
Evet.
Kulübede olsa güzel olurdu da. Kulübe desem kulübeye hakaret.
<sighs> Kömürün var mı?
Oğlum ne kömürü? Bütün odunları şeye mi dönüştürdün?
Hı.
İşte. Seninki de ayrı mallık olmuş.
Hı.
Hepsini niye dönüştürdün abi?
Neyse ya toplarız, sorun yok. Ev bitti neredeyse.
Görüyorum eve.
Hı.
Vallahi o kadar büyük yapmışsın ki görünüyor.
Büyük mü?
La kulübe la kulübe. Kulübe. Kulübe kulübe. Ne diyorum la ben?
<laughs> Aynen abi.
Abi o kadar güzel renkli yer vardı.
Şimdi hemen bir kapı yapmazsa.
Sen getire getire beni buraya mı getirdin? Bunun devamı da varmış ha. Oradan küçücük kare yeri gözüküyor. Arkası da varmış.
Oo. Bu arada ev bitti.
Onu anladık.
Ha, evdeyim.
Ama ben yün arayışına koştum. Bu ne la? Işık var. Anam lav. Anam lav.
Oha.
Al sana. Allah gidiyorum.
<laughs> Gitme lan.
Al sana et. Sana et kurban edelim. Et kurban ettim. Ey canavar avcısı başarısını kazandın. Sen evden ayrılma Pikachu.
Tamam Pikachu.
Ben de o güzel yere geldim ha. İnek var inek. Ama bence bende olan inek yeter de ben biraz daha keseyim. <laughs> Ben şu anda senin derini istiyorum. Ver derini bana ver. Ben daha...
Ya çok karanlık ya.
Abi sen kendini kız yapsaydın ben erkek olsaydım.
Bak şimdi bizim o Acacraft oynuyoruz şimdi. Ahmet var ya, sen Ahmet'i biliyorsun. Ahmet neydi soyadı?
Biliyorum biliyorum.
Ahmet'in soyadı neydi ya?
Bilmem, bilmiyorum. Öztürk Öztürk ya.
Öztürk aynen. Ahmet Öztürk var ya bizim.
Evet.
Bak şimdi Minecraft oynuyoruz. Çocuk kendine orada bir kız oyuncu buldu. Acacraft. Dedi gel senden takılalım dedi. Etti. Abi bana TP lazım hemen. Bir dakika. TP'lenme sakın.
TP'leniyor mu şimdi?
Yok TP'lenme. Ben sana TP'leneceğim.
Ha.
Abi abi. Beni çekmeyi biliyor musun?
Abi. Evet.
Çek o zaman.
Kendi ismimi sonra senin ismini mi yazacağım?
İlk benim ismim sonra kendi ismini.
İlk senin ismini.
Evet. TP kendi ismim sonra senin ismin. Hadi abi.
Lan. Ha, Enis demiş.
İlk benim ismim.
Cook Enis. Gel.
Oh. Tak açma kapıyı. Açma, gir içeri.
Niye?
Büyücü falan var hep.
Hadi.
Ha, ebeme ediyorlardı. Canımı şu anda görmüyorsun ama. Oo.
Yemek vereyim.
Benimki fıs oldu can fıs. Benim can şu anda fıs. Bir şey de yemiyorum şu anda.
Ya şey yok mu abi?
Ne?
Fırın. Sabah olsun da bir fırın yapalım.
Ben şimdi yapmaya gidiyorum zaten.
İyi canım fullensin. Ha maden mi?
Hay. O kadar toprak mı olur ya? Toprağına ben senin.
Ya toprağı.
Adem Mert'in toprağım. Bir tane chest yapaydım bari.
Oo özür dilerim kanka, kızma unuttum. Test sana.
Altı üstü bir chest yani ya. Çok mu şey istedim be. Yeter la bu kadar, bir dakika. Sen gelirsin yine kazarsın da ben bir ocak için yaptım bunu sadece. Sadece bir ocak için. Abi içeri gir ya. Öleceksin gideceksin.
Zaten içerideyim. Bebeğim. Buradayım.
Hop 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 hop. Bunları elleme abi.
Vay.
Bunlar kömür olsun.
Biliyorum mal kafa.
Ya kendine bir kazma yap da aşağı kazak.
Zaten kazmam var. Salak.
Ne diyorsun la? Malak.
Şaka yaptım kanka.
Bekle abi, ben sana bir hediye vereceğim.
Meşalem oldu 4 tane. La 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 la.
Ha sen onları harcıyor mu? Ben onları yemek için yapıyorum.
Ha.
Aha. Gel taş kazalım. Gel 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 yavrum gel. Al sana bunu verdim. Al. La taş kazma verdim. Boşuna mı verdim?
Ha ver ver ver. Nerede?
Merdivenden yukarı çık. Sağa dön görürsün.
Ha gördüm. Sağa döndüm. Nasıl sağa döndüm? Kafayı mı?
La şaka yaptım la. Sen de şakadan makadan anlamıyorsun ya. Kaka yaptım kaka. 3 odun aldı, 3 odun aldı. Ha sen de benim yerime hemen kap zaten. Hemen yak. Hemen kap.
<laughs>
Ya bir tane bana kürek lazım ya. Bu ne ya? Gıcık kaptım vallahi ya. En sevmediğim şey oldu.
Hop.
Toprak. Bak bak bununla da ne yapacağım şimdi.
Evimiz neşelendi ışıklanır.
En gereksiz şey yaptım ya. Sevgilim baksana ben ne aldım. Dı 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 dı.
Dırı dırıt dırıt.
Gözünü seveyim şu ocağı elleme ya.
Ocağı ellemiyorum kanka.
Ya hayır bak gerçekten elleme. Gel aşağı in.
Yok gerçekten ocağı ellemiyorum.
Sen ne yapıyorsun abi?
Dur. Bak.
Sarp ocağı elliyor mu?
Şu anda ne yaptığımı sayfası.
Sarp diye biri yok ki oğlum. Sarp kim la?
Kafayı mı yedin kanka?
Sarp diye biri mi var?
Neyse konuşmamasını emrettim onu.
Ha. Kölen. Kölen Sarp. Sarp köle. Hemen otur. Oğlum mağara var ha bunun aşağısında.
Biliyorum. Şaka yaptım.
Şimdi bir tane daha şey yapalım. Bir tane
Ben şimdi anladın mı ne yapacağımı?
yerleri kaplayacaksın değil mi?
Yes.
Ben onu zaten düşünmüştüm. De ben bu beyni boşuna kullanmaya çalışmadım.
Yünün var mı yünün?
Yün bende. Yün ne ararla bende?
Var mı yünün, var mı?
Yok olmuyor.
Nasıl yün ya? Sen bulmadın mı koyun? Sabah olmuş bu arada.
Sen git ağaç kes abi. Ağaç lazım ya çok fena.
Emredersin.
Bir şey değil.
Sen ne yapıyorsun? Al sana taş vereyim al. Varsın.
Gerek yok. Var var bende çok taş var.
Var. Tamam. Ama bayağı ağaca ihtiyacımız var.
Seviyordum seni. Sen tamam mı sonu?
Abi lütfen yapma yapma abi yapma. Yapma. Batu bak sana ne alacağım. Bak sana şimdi ne yapacağım. Seviyorum. Hop. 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 Batu gel. Batu.
Hah.
Gel.
Bekle.
Al.
Gitme.
Al. Al pampa. İlk levelden giyeceğim şey.
Adamsın.
İstersen al boya. Sana verdiğim çiçeği al. Boyaya çevir boya. Geber. Dimani. İman.
<laughs> Güzel, helal, helal, helal.
Şimdi bunu buraya alalım. Seni pişirelim. 49 tane var.
30 tane odun var. Odun yetmez mi?
Yetmez. Ben de geleceğim abi birazdan.
64'lük yeter mi?
Hayır abi ne yetecek? Kime yetecek abi o?
Ya 64'lük odun derken ağaç ağaç.
Ben ondan en az 3 stack yapacağım. Bir de sen öbür ağaçlardan kes. O bizim senin şu anda kestiğin ağaçlar bizim evin ağaçlarından değil. Ama göremiyorum ama tahminen öyle.
Onlardan onlardan, hayır onlardan.
Neredesin abi sen?
Odun topluyorum kanka. Emrim var ya.
Şimdi bunda bu şey ne yapalım?
Oo, iskeleton. Ay iskeleton ne iskeleton.
Üçkeleton ne abi? Şu daha deminki şu yeşil şey bizim çok işimize yarayacaktı. At falan alabilmemiz için.
Oha ananı slimer. Ay ne deniyor buna?
Slime.
İşte ha slime var.
İçinden al abi onu, içinden slime ball çıkıyor. Slime ball lazım olacak bize.
Ananı.
Bayağı al. Hepsini öldür.
Bunlar parçalara ayrılıyordu değil mi?
Evet. En küçüklerinden de slime ball çıkıyor.
Minik minik iğrenç. Yeşil yeşil fasulye gibi şeyler çıktı.
<laughs>
Balçık topuymuş. Onu bismillah.
Oğlum işte slime ball. Oğlum sen de buradaki bütün ağaçları kestin mi ya?
Ne sandın bebeğim?
İnsan biraz ağaç bırakır.
O yandan fıçık fıçık diye gülen kim?
Kardeşim.
Kardeşim. Kardeşim derken kardeşim.
Kardeşim işte.
Kardeşin.
Kardeşim.
Kardeşin.
Kardeşim.
Kardeşin. Bu kaç şeye kadar gider la bölüme?
17-18.
20'de bitirelim. Sezon 20 olsun.
Hı.
Veya Nether'a bitirip gidip mi bitiririz? Ne yaparız?
Aynen ya. Bayağı ilerleriz ama hatırlıyor musun sen ben Adem Mert? Onu videoya çektiğimiz halini düşün işte.
Of. O zaman oğlum en az 40 bölüm lazım ona.
Ne kadar eğlenceliydi hatırlıyor musun? Sabahlıyorduk. Ha.
Çünkü ondan bir günde 5 saat oynuyorduk lan.
Ha.
Onu 25'e böl.
Bak.
Oğlum ben ne yapmışım biliyor musun? Bir saat boyunca bir video çekmişim. Ondan sonra onu YouTube'a atmaya çalıştım. YouTube çok çok fazla çektin diye bana küfretti.
Ha. Bir arada kaç dakika oldu?
Abi 25 dakika olunca bana zil çalacak var. Dar, dar diye.
Ha. Tamam.
Ya, o zaman
İyi, ben bir 64'lük odun topladım. Odun yani ağacı.
bu ne abi ya? Ha, slime. Geber la, geber la. Hadi. Ha, slime'lar
Slime ball'lardan ne oluyor?
abi şey oluyor. Neydi ya? Slime ball'lardan kayış oluyor. Kayıştan da atı alıyorsun. Kayıştan çekiyorsun işte.
Ha.
Şey,
Mantarlar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana, hep ormana.
şu anda kendim ben abi Batu.
Abi koyun buldun mu koyun?
Yok abi ya.
Nasıl bulmadın ya?
Çünkü aramaya gitmedim.
Ha. Eşek buldun mu? <laughs>
Sarp yeter la bize.
Oho, sen patlatsın.
Sarp bir şey demesin bak, videodan sonra desin. Video küfür olunca şey oluyor.
Ha.
Yüklenmiyor. Video zaten Sarp'ın diyeceği şey.
Ben sen mağarada mısın?
Ne mağarası la?
Ay ne mağarası, maden.
Yok la. Sen eve git abi şimdi evi tam evi bulamayacağız falan.
Ben evdeyim zaten. Süper olmuş.
Ne süper olmuş.
Ha, bir şey değil ya.
Süper o.
Biftek. Oo, 27 tane. Çorayım mı?
La onları ben pişiriyorum abi. Sandığa koy.
Tamam.
Ya açsan ye.
Yok yok, aç değilim.
Toksan yeme.
Abi hiçbirini yemeyeceğim, aç değilim.
Aç değil misin yavrum?
Abi gerçekten tokum. Bir tanesine bile dokunmayacağım ya.
Minecraft'ta tok musun?
Evet. Biz gideriz ormana, biz ormana.
Tamam o zaman. Abi çok güzel madenler var da daha şey yapmadık.
Mantarlar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana, biz ormana.
Bir şey söyleyeceğim. Abi Minecraft'ta şey olmadı. Aha koyun buldum.
Hay hala kaç tane var koyun?
Abi zaman doldu 25 dakika.
Ciddi misin?
Yatak yapıp bitirelim mi?
Aynen. Mantarlar elimizde, uzun.
Arkadaşlar yatak yapıp bitireceğiz şimdi. Bir dakika.
Evet arkadaşlar. Mantarlar elimizde, uzun ip kıçımızda. <laughs> Uzun ip kıçımızda. Mantarlar belimizde. Biz gideriz ormana, biz ormana. Biz.
TP Enes.
Sen görünmez misin lan? Ha.
Dalga mı geçiyorsun la benimle?
Yok, bir anda görünmez oldun mu? Kanki. Biz gideriz Merdo'ya, biz Merdo'ya. Mantarlar Merdo'da, uzun ip Merdo'da.
Ve yataklarımızı yapıp bitiriyoruz.
Güzel. Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olursanız seviniriz.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde
Bay bay.